<laughs> Merhabalar.
Ne haber?
Teşekkür ederim.
Az yukarı çıkalım.
Siz nasılsınız?
Evet. İyiyiz, teşekkürler. Çok şıksınız maşallah.
Hiç değilim aslında <laughs> yani şu an.
Aa, bu olmamış haliniz mi?
Şu an evden çıktım ve hemen böyle bir şeyler alıp çekime gidiyorum buradan.
Evet.
Ondan bu olmamış hali. <laughs> Teşekkür ederim.
Yeni klibiniz de hayırlı olsun. Amerika'da çektiniz.
Çok sağ olun.
Rihanna ve Beyoncé'nin dansçıları oynattınız sanırım.
Evet, bütün ekip inanılmaz profesyonel bir ekiple çalıştım. Rihanna'nın, Beyoncé'nin, Ariana'nın bütün cast ekibiyle hem dansçıları hem kameramanından art director'ına kadar.
Oh.
Yoruldum. Müthiş bir ekiple çalıştım. O yüzden çok heyecanlıyım. Harika bir iş yaptım. Türkiye şöyle bir çağa kalanacak <laughs> yani bu ay.
Ne zaman yayınlanacak peki?
Ocak ayında, 2021 Ocak ayında yayınlanacak.
Süper.
Aynen.
Ne güzel. Peki onun dışında Amerika'da neler yaptınız? Bu işlerin dışında neler yaptınız? Bayağı gündemde oldunuz. Yaptığınız videolar, söyledikleriniz bayağı gündem oldu burada. Siz oradayken biz burada çalkalandı burası bir. <laughs>
Aynen. Güzel şeyler yaptım. Daha güzel şeyler yapacağım. Onun peşindeyim. Birazcık daha worldwide olmak için uğraşıyorum, çalışıyorum şu anda. İlk şarkımı yaptım ama ikinci şarkımı orada bir yapım şirketiyle anlaştım ve İngilizce olarak çıkartacağım. O yüzden heyecanlıyım. Güzel şeyler olacak.
Şimdi Rabbi dediniz.
65 yaş üstü dışarı çıkmasın demiştiniz. Sonra siz de gittiniz Amerikalarda partiler, gece kulüpleri, eğlenceler.
Yap. Öyle bir şey olmadı. Bir kere sadece parti yaptık. O da hem klibimin galası hem de doğum günümdü.
Ne bilmiyorum bak.
O yüzden hani öyle bir gece yapmak zorundaydık. Bir de kapıda Covid testi yapılıp içeri alındı herkes. O yüzden öyle yani. <laughs>
Peki az önce bir İngilizce bir terim kullandığınız zaman bununla ilgili bir şey soracağım. Şimdi son zamanlarda Şevval Şahin'in, Şeyma Subaşı'nın Türkçe konuşurken aralara İngilizce sıkıştırmaları falan bayağı bir gündem oldu. Siz de az önce aynısını yaptınız.
Ne dedim?
Bir kelime kullandınız. Bir şey dediniz ha.
Ha, worldwide, dünya çapında demek istedim.
Yani böyle İngilizce kelimeler yani serpiştirmek Türkçenin içine.
Yani bu aslında isteyerek ve bilerek yapılmış bir şey değil. Orada yaşayan insanlar, orada kalan insanların ağzına bir şekilde İngilizce kelimeler takılıyor. Bu bilerek ve isteyerek yapıldığını düşünmüyorum. Yani Şeyma'nın da Şevval'in de bunu bilerek yaptığını düşünmüyorum. Araya ister istemez karışıyor yani kelimeler.
Yani şöyle söyleyeyim, bilerek yaptıklarını düşünmüyorsun, siz de öyle yapmıyorsunuz zaten.
Ben de öyle yapmıyorum. Yani o konuşmanın arasında bir şekilde karışıyor. Çünkü iki farklı dil ve ikisini de konuşuyorsun. Araya bazen konuşma esnasında karışık oluyor, giriyor yani.
Süper. Peki
Amerika'da Türkiye'yi takip ettiniz mi son gündemleri?
Yani edebildiğim kadar ettim tabii ki ama kendi hayatımda çok daha ilgilendim.
Gündemleri takip ediyor muydunuz?
Yani bu 5 aylık süreçte sadece klibim için çalıştım. Full provalar, ekip toparlama falan böyle bayağı yoğun çalıştım. O yüzden pek fazla ilgilenemedim ama Yani.
Peki efendim, bu Selin Hanım'la Selin Ciğerci ile de alakalı çok çok yani çok konuşuluyor.
Bir kavga oldu.
Çok aranızdaki ilişkiler konuşuluyor, söyledikleriniz birbirinize. Bunlar için son noktayı belki koymak istersiniz.
Ya ne diyebilirim ki? Bir şey demek istemiyorum bu konuyla alakalı. Konuşmuyorum o insanla. Onunla alakalı da konuşmak istemiyorum. O kadar.
Şimdi
Kendisinden bir zeytin dalı gelirse bir barışmayı düşünüyor musunuz?
Gelmediğini mi zannediyorsun? <laughs>
aa,
Geldi de kabul etmedim mi diyorsunuz?
Tabii ki. Ne münasebet.
hayatta da etmem mi diyorsunuz?
Asla. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Sağ olun. Abi bir de bir şey soracağım. Kerimcan Bey. Bay bay kuzum. Bir saniye şöyle söyleyeyim de. Kerim.